Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tavada soslu patates tarifim var. İnanın bu tarifi denedikten sonra yağda patates kızartmayacaksınız. Çocuklar da bu lezzete bayılıyor. Benim 8 yaşında kızım var. Bunu daha çok seviyor arkadaşlar. Anne bana soslu patates yap diyor. Ve şimdi sizlere onun tarifini vermek istiyorum. 3 adet patatesimiz var. Önce soydum. Güzelce yıkadım. Şimdi doğramaya geçiyorum. Malzemelerimizi tek tek saymayacağım. Bir yandan koydukça bir yandan sizlere miktarını söyleyeceğim. Bu şekilde patatesimi 4'e bölüyorum. Siz de küçüklüğüne büyüklüğüne göre istediğiniz şekilde doğrayabilirsiniz. Çok büyük yapmayın, çok da küçük yapmayın. Böyle içi güzelce pişecek şekilde patateslerinizi büyüklüğüne göre parçalayabilirsiniz. Dolu dolu bir çay kaşığı kekik ekliyorum. Kırmızı biber ekliyorum. Hepsini isteğe göre ekleyeceğim arkadaşlar. Siz de ne kadar baharat seviyorsanız ona göre ekleyin. Kırmızı biberden sonra birazcık pul biberi, birazcık karabiber ekliyorum. Dediğim gibi ne kadar baharat seviyorsanız siz de o kadar ekleyin. Birazcık kimyon ve isteğe göre tuz. Sıvı yağımızı da ekleyelim. Şimdi patatesimizi güzelce karıştıralım. Hepsine yedirecek şekilde harmanlayalım. İsterseniz bu aşamada elinize eldiven de takabilirsiniz. Patatesimizi güzelce karıştıra karıştıra sosladık. Şimdi patatesimizi tavamıza dizelim. Patatesimizin çokluğuna göre tava ayarlayalım. Daha büyük tavada da yapabilirsiniz. Fazla doğrayıp kişi sayınıza göre. Bu şekilde patateslerimizi elimizde tek tek dizelim. Kanalımda fırında yaptığım tarifim de var arkadaşlar. Havuçlu, kabaklı, karışık var, sade olan var. Bu şekilde tepsiye dizip fırında da pişirebilirsiniz. O da çok lezzetli oluyor. İzleyicilerimiz de çok beğendi. Denediler ve sonuçtan memnun oldular. Bu şekilde patateslerimizi tek tek dizelim ve dibinde kalan sosunu tavamızın üzerinden dökelim. Şöyle bir kenarından dökebiliriz. Şimdi bir su bardağı da kenarından su ekliyorum.
Mutlaka denemelisiniz arkadaşlar. Gerçekten kahvaltıda çok güzel oluyor. Yemeklerin yanına bu yoğurt mis gibi olur. Şimdi tavamı ocağıma alıyorum. Tavamı ocağıma aldım arkadaşlar. Ocağımın altını yaktım. Şimdi tavama uygun bir kapak kapatıyorum. Bu şekilde ocağımın gözünde orta ateşe aldım. Çok harlı olmasın, çok da kısık olmasın. Orta ateşe aldım. Bu şekilde patatesler suyunu çekene kadar pişiriyoruz. Patatesimiz içine koyduğumuz suyunu güzelce çekti. Şimdi içine koyduğumuz yağsı kaldı. Yağ ile patateslerimizin altı kızarana kadar kontrollü bir şekilde bakacağız. Altı kızardıktan sonra patateslerimizi ters çevireceğiz. Şimdi altları kızaran patateslerimizi alt üst bu şekilde çevirelim. Patateslerimizi alt üst çevirdik. Tekrardan kapağını kapatalım. Kapağını kapatırsak patateslerimizin içi daha güzel pişer. Şimdi altı da kızarana kadar bekliyoruz. Altı kızardıktan sonra ocağımızın altını kapatıyoruz. Patatesimizin altını da kıpkırmızı kızarttık. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum. Soslu patatesimiz hazır arkadaşlar. Şimdi servis tabağına alalım. Patatesimiz servise hazır arkadaşlar. Mis gibi oldu. Şimdi içini şöyle bir tane alıp sizlere yakından göstereyim nasıl pişmiş. Süper arkadaşlar, gördüğünüz gibi yumuşacık. Lezzeti de çok güzel. Dediğim gibi bugünlük tarifimiz bu kadar. Beğenip paylaşmayı, yorum yazmayı lütfen unutmayın. Beni izlediğiniz için herkese ayrı ayrı teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.